Bu yılki telefon faturanızı, elektrik faturanızı, su faturanızı, mutfak giderlerinizi, hatta belki kiranızı bir şirketin ödemesini istemez misiniz? Eğer siz de bizim gibi evet cevabını veriyorsanız lütfen bu videoyu izleyin ve stratejimiz hakkında yorumlarda bulunun.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben Alpin.
Ben Şefik.
Biz ne yapıyoruz biliyorsunuz ki temettü yatırımı yaparak özgür bir hayat yaşamaya çalışıyoruz.
Ama çalışmaya çalışıyoruz.
Çalışmaya çalışıyoruz. Bugünkü videomuzun konusu nedir?
Bugünkü videomuzun konusu ne kadar temettü kazancımız var, ne kadar temettü kazancımızla neleri ödeyebiliyoruz, ne yapabiliyoruz, bunları söyleyeceğiz.
Evet. Estağfurullah.
Biliyorsunuz ki biz şeffaf olarak bunları paylaşıyoruz. Şirketler temettü ödemelerini açıklamaya başladılar. Hepsini ayrıntılı söyleyeceğiz.
Evet, şimdi şöyle. Öncelikle biz ne zamandır temettü yatırımı yapıyoruz?
Yaklaşık 1-1,5 sene olmuştur diye düşünüyorum. Ama düzenli olarak ise 10 Ekim. 10 Ekim'den beri yapıyoruz arkadaşlar.
Tam tarih bu mu?
Yani evet, Twitter'dan.
Yani düzenliden kastımız her gün düzenli alımı 10 Ekim'den beri yapıyoruz. 10 Ekim 2024'ten beri yapıyoruz ama 1,5 yıldır temettü yatırımı yapmaya çalışıyoruz. Hani 1,5 yıl dememizin sebebi al sat yaptık ve yatırım yaptığımız hisselerden parayı çektik, başkasına yatırdık. O yüzden düzenli olarak 10 Ekim diyebiliriz.
Şimdi 10 Ekim'den beri yapıyoruz. Sence sana ne faydaları oldu bu her gün düzenli yatırım yapmanın?
Ne faydası oldu? Şöyle,
Ya örnek veriyorum. Eskiden para biriktiremiyordun.
evet para biriktiriyorum. Bir de şu faydası oldu. Artık fiyata bakmıyorum. Ben bakmıyorum. Sen bakıyor musun?
Ya alışveriş yaparken fiyata bakmıyor musun?
Hayır, o anlamda değil. <laughs> Keşke, keşke inşallah. Hayır, hissenin fiyatına bakmıyorum. Yani
Soruyu sormadım ki. Yatırımın sana ne faydası oldu? Temettü yatırımın sana ne faydası oldu?
birikim yaptık işte.
Birikim yaptın, tamam. Konumuza geçelim. Şimdi örnek veriyoruz. Tupras. Tüpraş'ın temettü verimi, temettü şurada olsun. Nerede olsun? Şurada olsun. Temettüyü açıkladı biliyorsunuz ki. Biz buradan yaklaşık bir sene içinde 12-13 bin lira bir para alacağız.
Yani ikiye bölüp verecek çünkü aynen iki taksit.
İki taksit, evet iki taksit. Yani 7.000 7.000 olarak da düşünebilirsiniz. 6.5 6.5 da düşünebilirsiniz. Ama şu anki lot sayımıza göre söylüyorum. Hani 2 ay sonra bu lot sayımız artabilir.
Tabii ki.
Tüpraş'tan aldığımız temettüyü ne yapacağız? Biz temettüleri kanal için harcayacağımızı söylemiştik. Normalde temettü yatırımı yaparken tekrardan hisseye atmamız gerekiyor. Bunu biliyoruz, bunun bilincindeyiz
Evet, kartopu etkisi yaratması gerekiyor.
ama ve lakin biz yeni keşifler yapmak istiyoruz. Yeni yerleri gezmek istiyoruz. Kanalın kuruluş amacı da tamamen budur. Bu kanal da bize göre yatırımdır.
Hı hı.
Diğer hisseye geçersek eğer Doğuş Otomotiv, o da dün açıkladı temettüsünü.
Doğuş Otomotiv.
O da buraya gelsin.
O da buraya gelsin.
Doğuş Otomotiv'den beklemedim bir temettü verimi ve temettü miktarı geldi.
Ne kadar bekliyordun?
Ne kadar bekliyordum? 10 lira civarı bekliyordum.
Evet ama 23 geldi.
23 lira verdi. Yaklaşık %13, %14'lük bir temettü verimiyle şu anki fiyatına göre 170 lira olması lazım fiyatı.
İyi, iyi verdi. Evet. Bir önceki videomuzda demiştik hani %10 gayet iyi falan demiştik.
Evet.
Doğuş Otomotiv çok daha fazla verdi bakınca.
Ama biz aldıkça da düşüyor yani. Şimdi öyle de bir şey var ya.
Yani düşüyor.
Düşmesin bu kadar da yani.
<laughs> Düşmesin mi? Şefik Bey lütfen.
İşte işleri bu. Korkmaya başladım bak.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Toplam ne kadar oldu? Doğuş'u söylemedim.
Doğuş'tan da 18
Doğuş'u da 18.000 lira alacağız. Evet.
yani lot miktarımızı zaten şuraya bir yere yazarız.
Twitter'da yazıyor arkadaşlar. Twitter'a girip bakabilirsiniz.
Twitter'da yazıyor evet.
750 adet Doğuş Otomotiv hissemiz var. Yatırım tavsiyesi değildir. Ne zaman vereceği belli değil. Şirket öyle bir şey söyledi. Ne zaman vereceğimiz belli değil dedi.
Hı hı.
Ama kesin olarak verecek.
Birini 29'unda, birini Aralık'ta, birini 30'unda.
Yok, tek seferde verecek ama ne zaman tarihi belli değil.
Ha doğru, tek seferde verecekti değil mi?
Aynen. Şimdi şöyle yaklaşık 30 bin lira yapıyor. Geçen sene ne kadardı?
Hı hı.
Her videomuzda da koyuyoruz bunu zaten.
13.
13 bin liraydı.
Toplam tüm temettüler.
Evet.
Yani şimdi biz şu an sadece mesela Tüpraş'ta Doğuş söyledik. Niye? Çünkü ABD borsasındaki hisseler çok az zaten.
Evet, onları söylemiyoruz.
Yani
Onlar Şubat ayındaki de gelsin ABD borsasına ait.
bu Şubat ayı temettüsü dolar olarak ama az yani çok değil.
Evet.
Ama artacak sonuçta yavaş yavaş. Çünkü onlardan alım yapmıyoruz, yapamıyoruz şu an.
Aynen şöyle gelen temettüye biz bakmıyoruz arkadaşlar. Hani 1 dolar da gelse, 3 dolar da gelse, işte 20 milyar da gelse, 30 milyar da gelse biz bunu tekrardan yatırıma dönüştürme amacındayız. Ha, 30 milyar geldi, harbi harcamıyoruz ya, harcamayalım yani. Arkadaşlar bu arada hastayım.
<laughs> Geçmiş olsun Şefik Bey.
Hastaneye gitmedim masraf olmasın diye. Arkadaşlar videonun başında da söylediğim gibi bu temettü geliriyle ne yapabilirdiniz? Şöyle yapabilirdiniz. Mesela bizim gelirimiz 30 bin lira. Bundan bahsettik zaten. Aylık 30 bini, pardon, yıllık aldığımız 30, Allah söyletti.
Aylık 30 bin. Oo, inşallah inşallah.
Yıllık aldığınız 30 bini 12'ye bölerseniz yaklaşık değil 2500 lira para yapıyor. Bu 2500 ile işte telefon faturasını ödeyebilirsiniz.
Elektrik, su.
Elektriğinizi, suyunuzu, doğalgazınızı
Hatta bazılarının yani bir sitede oturmayanlar için aidat.
aidat ödeyebilirsiniz. Yani bunlarla bir şeyler ödeniyor en azından.
Kira pek mümkün değil.
Yaptığınız yatırım karşılığını buluyor elbet arkadaşlar ve bu kısa vadede söylüyorum. Hani bir buçuk senelik yaptığımız yatırım. Çok yüksek maaşlarımız yok.
Aynen öyle. Ya gerçekten çok ortalama maaş.
Allah var.
Hatta ortalama ortalama diyebilir miyiz ya şu an ortalama? Asgarinin bir tık üstü diyebiliriz yani bizim aldığımız maaşı. Çünkü şey hani şu anın ortalama bir maaşı aslında yüksek bence.
Yani 60-70 milyar alanlar var arkadaşlar. Ve
Aynen biz bu kadar almıyoruz hani bireysel olarak.
arkadaşlarım alıyor.
Heh.
Arkadaşlarım alıyor ve yetmiyor diyorlar. Hani nasıl yetmiyor?
Yatırıma yetmiyor diyorlar bir de özellikle. Ben çok sinirleniyorum böyle konularda. Yani küçük paralarla biz 1,5 senede yaptıysak siz de aldığınız maaşla inanın ki daha fazlasını yapabilirsiniz. Bize şu an 30 bin yetiyor mu? Hayır tabii ki. Uzun vadeki hedefimiz 5 yıl, zaten bunları söylüyoruz size.
Minimum 5 yıl, evet.
2030'a kadar rahatsız edeceğiz sizi.
<laughs> Güzeldi. Şimdi şöyle, biz dediğimiz gibi bu temettü yatırımını daha nasıl fazlalaştırmayı planlıyoruz? Yani yine sürekli Tupras ve Doğuş alarak mı yapmak istiyoruz bunu?
Kesinlikle hayır. Şimdi belli bir lot hedefimiz var.
Yani
Yıl sonuna kadar koyduğumuz hedefe zaten çok yaklaştık da.
onu da Twitter'dan bakabilirsiniz.
Evet. Şimdi diğer hisselere de yatırım yaparsak verimi ne kadar düşük olursa olsun. Şimdi Tupras vermeyebilir gelecek sene. Doğuş Otomotiv vermeyebilir.
Sadece iki hisseye bağlı kalmayacağız tabii.
İki hisseye bağlı kalmayacaksınız. Yani siz de kalmayın, biz de kalmayacağız. Ne yapıyoruz? İşte ABD borsası temettü hisseleri, EFT'ler, işte Türkiye'de İstanbul borsasında veren başka temettü veren başka hisse senetleri. Bu şekilde.
Yani aslında bu temettü yatırımını çeşitlendireceğiz zamanla. Uzun vade yatırım yapmamızın sebebi de bu. Yani şu an evet iki temel hisse üzerinde ilerliyor olabiliriz. Ama lot hedefimizi gerçekleştirdiğimizde daha farklı hisselere, daha farklı temettü veren hisselere yöneleceğiz. Ha, bu demek olmuyor ki ben Tüpraş'taki lot hedefimi tamamladım da bir daha asla Tupras almayacağım.
Evet tabii ki.
Alabiliriz, alırız, devam ederiz. Önemli olan yatırım yapmak, önemli olan elimizde nakit para tutmamak bizim için ki şu an dediğim gibi yani geçen sene bir yıllık temettümüz 13.000 iken şu an 30.000. Gelecek yıl 50 olur. Bilemeyiz. Sonra 70 olur. Sonra yani bu giderek artar. Ha, şöyle bir konuya değineyim mi? Temettü alıyorsun ama hani asgari ücret de artıyor. Her şey de pahalılaşıyor.
Evet arkadaşlar, şunları söylüyorlar bana. Mesela 10 sene önce asgari ücret ne kadardı? Diyelim ki 1000 liraydı. Asgari ücret şu an ne kadar? 20.000 lira. Ne kadar arttı? 20 kat arttı. Temettü hisselerine bakıyorsun. 10 sene önce de 20 kat gerideydi. Şimdi 20 kat önde. Kafa kafaya aynı şeyler diyorlar bunun için. Şimdi neden yatırım yapayım ki diyor. Asgari ücret de 20 kat arttı diyor. Ama arkadaşlar burada kaçırdığınız bir konu var. Şirketler her sene size temettü veriyor. Karından bir pay veriyor. Bunu ev aldığınız gibi düşünebilirsiniz. Ev aldınız, kiraya verdiniz gibi düşünebilirsiniz. Ama evi alırken şöyle toplu para veriyorsunuz. Bunda toplu para kesinlikle yok. Parça parça ödeme yapıyorsunuz. İstediğiniz miktarda ödeme yapıyorsunuz. 100 liralık alabilirsiniz, 200 liralık alabilirsiniz.
Yani kafa kafa geliyor, kafa kafaya geliyor gibi düşünülüyor ama orada verilen temettü, oradaki kar payı hiç hesaba katılmıyor nedense. Bizim de anlamadığımız nokta buydu.
Evet. Şimdi mesela 10 sene önceki asgari ücretiniz nerede?
Nerede? Söyleyin. <laughs> Nerede asgari ücretiniz yok?
Yok. Ama mesela örnek veriyorum.
<laughs> Doğuş'ta olsaydı hesaplamasını şu an yapamayacağım ama yani çok güzel temettüler, çok güzel bir paralar kazanabilirdiniz arkadaşlar. Onun için fazla
Ya biz de yapabilirdik. Biz de 4 sene önce daha iyi yatırımlar yapabilirdik ama hatalar yapa yapa öğrendik.
tabii ki.
Bunları da sizinle paylaşıyoruz.
Pandemide mesela, pandemide 4 liraydı Doğuş Otomotiv, şu an 170 lira.
<gasps> Allah'ım.
Düşmesine rağmen 170 lira. Pandemide devlet bana para veriyordu evde yattığım için. Yani çalışıyordum, işsiz kaldım diye. Evde yattığım için derken o paraları ben Doğuş Otomotiv alabilirdim.
Ah ah ah.
Ama ne yaptık? Gittik pikniğe. İşte cipsler, mipsler derken kolalar, molalar.
Oy.
Bir anı biriktirdik.
Evet.
Anıları şu anda da biriktirebilirmişiz.
Bakın biriktiriyoruz.
Biriktiriyoruz, anı biriktiriyoruz.
<laughs>
Burada yine suçu sana attı, fark ettin mi?
Suçu yine bana niye atıyorsun suçu, ben anlamadım.
Gelsin de bir 28 Mart temettü gelirimiz.
Hı.
Bakalım kendimizi Londra'da mı artık?
Haydi.
<laughs> Yoksa Paris'te mi?
<laughs> 30 bin lirayla değil mi?
Hayaller Londra, hayatlar Ufuk.
Tekirdağ. Ha, Antep.
Gaziantep mi yoksa?
<laughs> Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yine her zamanki gibi aslında bizim videoyu paylaşma amacımız bir tık da yorumlarda sizle buluşmak. Yorumlarda sohbet ediyoruz biliyorsunuz ki. Siz portföyünüzü anlatıyorsunuz, stratejinizi anlatıyorsunuz. Bu bize, evet hepsini okuyoruz ve bu bize keyif veriyor, mutlu oluyoruz.
Hepsini okuyoruz.
Aynı zamanda farklı fikirler de alıyoruz. O yüzden lütfen yorum yapmaya devam edin. Sizlerle tanışmayı çok seviyoruz bu noktada.
Aynen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.